Mayday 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 Emirhan kalk lan Emirhan.
Emirhan. Mayday. Mayday.
Uyan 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 Emirhan. Alo.
Ya lan.
Ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Ne oluyor?
Lan kalk.
Lan ne oluyor?
Kalk kalk.
Ne oluyor?
Kalk.
Bir dakika kalk, dur.
Lan kalk.
Koltuk kırıldı.
Oğlum.
Dur dur, Allah belanı.
Lan sabahtan beri bağırıyorum be.
Ne yapıyorsunuz?
Sesim kısıldı.
Dur, Tekza sesine ne oldu? Beyler ne oldu? Ne oldu?
Oğlum.
Ne acil oğlum, yürüyün gidin, çıkın lan.
Derim bak ama çok acil.
Çık git lan, git.
Bak.
Git, çıkın lan, çıkın.
Oh, oh, oh.
Aa.
Ben gidiyorum ya, bu ne ya?
Hadi hadi yallah yallah.
Ay gönderdi bizi.
Aa uyuyordum ya. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Vallahi billahi ya.
Vallahi korktum arkadaşlar ya, ruhum çıktı.
<laughs> Ya oğlum Emirhan oğlum
Emirhan.
Bak.
acil acil acil.
Acil acil.
Ne?
Oğlum Ahmet kaçtı lan, Ahmet yok.
Oğlum. Ahmet kaçtı lan.
Ahmet mi kaçtı?
Evet.
Evet Ahmet yok.
Nasıl yok?
Oğlum sabahtan beri bunun işe geliyor zaten biz.
Yok işte.
Niye yok?
Lan nereden bilelim niye yok oğlum, Allah Allah ya.
Oğlum ben kendi gözlerimle görmeden inanamayacağım. Gel şuraya, gel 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 gel. Oğlum nasıl kaçabilir?
Hadi gidelim.
Kaçamaz ki, bir yolu yok da arkadaşlar. Oraya oğlum onu birisi kaçırdı.
Oğlum bir şey diyeceğim. Adem yoksa.
Onu Adem kaçırdı.
Adem?
Ulan Adem sinsirella bu, yemin ederim beyler. Bıktım sıkıldım bu Adem. Tekza yürü lan sen de.
Beni de alın, beni de alın.
Yürü be. Aa oğlum burasıymış zaten ya. Baba nasıl gülüyor piveye bak. Ulan Adem. Ulan Ahmet bak, kendi başına kaçması mümkün değil beyler. Buradan zaten kendi başına kaçması mümkünat yok. Gelin bakayım gel. Lan ya vallahi uğraştığımız şeye bak ya. Of.
Biri yardım etmeden buradan kaçması mümkün değil oğlum.
Oğlum yok yok, imkansız arkadaşlar. Bu hapishaneyi biz yaparak her şeyi düşünmüştük. Ama bu peki lav geçidini falan nasıl keşfetti ki bu Adem?
Evet lan harbiden ha.
Nasıl yapmış olabilir ya? Baksanıza vallahi lavlar açılmış. Buraya tahta koymuşlar beyler, gelin şuraya. Bak.
Oğlum baksana şuraya.
Ulan.
Adem! Allah'ın belası. Evet arkadaşlar, hep özenirdim filmlerde falan böyle bağırıyorlar. Ben de bağırdım. İyi geldi ama beyler, harbiden iyi geldi. İyi geldi de. Tabelayı da kırmışlar. Ulan ben buraya ne güzel tabela yazmıştım arkadaşlar. Buraya yazılar eklemiştim. Allah kahretmesin. Yazıklar olsun. Hapishanemiz gerçekten rezalet bir şeymiş. Ben onu al...
Lan.
Pive lava mı düştü?
Lan orada işte.
Sen de düş lan.
Ah, hayır, hayır.
Yürü git. Yürü git.
Beni öldür.
Beni öldüremez. Evet anladım. Vallahi arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Bu Ahmet, benim adım da Emirhan'sa bu Ahmet'i bu videoda alacağım, tamam mı? Tıpış tıpış buraya geri sokacağım arkadaşlar. Ben Başkan CTN. Hatta kıyafetimi değiştirmem lazım, bir saniye. Evet, ben Başkan CTN. Tamam mı? Kimse kaçamaz lan benim yaptığım hapishaneden. Böyle bir dünya yok arkadaşlar. Yok yav.
Yok ya, ne alakası var?
Allah Allah. Bir dakika, şunu da şöyle kapattık. Baba baba baba, burada oklar falan da var neyse ki. Şurayı ben bir tekrardan kapatayım arkadaşlar. Tamam, burası bir kapana dursun ve biz de yukarıya çıkalım. Çık bakalım. Böyle bir şey yok. Rezillik ya. Bir dakika, bir dakika. Ben Pive ve Tekze demiştim arkadaşlar nöbet tutun diye. Eğer onlar nöbet tutmazdıysa ben onlara da gününü göstereceğim ama hiç merak etmeyin. Onlar nöbet tutsaydı bunların hiçbiri yaşanmazdı. Böyle bir şey yok ya. Yok ya, yok.
Yok ya, ne alakası var?
Ulan pive, Tekza. Size tek bir soru soracağım. Siz nöbet tuttunuz mu Ahmet kaçırılırken?
Evet.
Ben tuttum, ben tuttum, ben tuttum. Hatta en son
Ne?
Tekza uyuyordu hatta.
Oğlum.
Oğlum birbirinize suç attığınıza göre kimse nöbet tutmadı.
Yo ben de tuttum, ben de tuttum.
Aferin ya size.
Aferin, neyse.
Beyler ne yapacağız biliyor musunuz? Gideceğiz, Ahmet'i bulacağız.
Ne yapacağız?
Adalet yerini bulacak. Tekrardan hapishaneye sokacağız o çocuğu arkadaşlar. Ya zorla ya seve seve.
Ya da seve seve mecbur arkadaşlar, mecburi.
Hadi bakalım beyler.
Doğru. Hadi gidelim.
Şimdi bunlar nerede olabilir?
Beni de alın ama ya. Beni de alın.
Nerede olabilir acaba? Arkadaşlar sabahtan beri arıyoruz Ahmet'i. Sabah oldu ama etrafta hiçbir iz yok ya.
O ne lan?
Ne oluyor lan?
Beyler Ahmet orada vallahi. Bir dakika, yerde
Nerede?
Nerede lan?
A!
ararken gökte bulduk. Bir saniye, bir dakika gelin, bir sessizce gideceğiz, tamam mı?
Maymun.
Suikast başlıyor.
Tamam.
Aman ne suikastı.
Tamam.
Ya bir şey işte. Gelin şimdi aynı anda zıplayacağız. Gelin 3 2 1 zıpla.
Tamam.
Zıpla. Tahta koyacağım. Tahta.
Oy.
Hadi.
<chuckles>
Yanlış yere koydum.
La oğlum çekilin, ben koyarım ya.
Yanlış yere koydum.
Dur çekilin.
Çekil, çekil lan, çekil, çekil, çekil.
Bir dakika sessiz olun. Vallahi bulduk, suçluyu bulduk arkadaşlar. Hem de ağaçta saklı bir şekilde bulduk. Şimdi şuradan.
Oğlum bu maymun mu? Niye ağaca saklanmış?
Ben buldum bu arada, ne yapacağım? Direkt ağacın kökünü kıralım. İn lan şuradan.
Ne yapıyorsun?
O!
İn.
Lan ne yapıyorsun?
İn in.
Bilmiyorum lan.
İn lan aşağı.
İn lan polis.
Maymun.
Kaç kaç kaç.
İn oğlum in. Polis lan.
Oğlum yürü git lan.
Oğlum in bak, sıkarım. Yemin ederim dişsizle ateş ederim.
Oh.
Evet, şüpheli şu anda kaçmaya çalışıyor.
Ah!
Şüpheliye vurdum. Pive Tekza bak
Öleceğim.
Evet
öldürürüm.
Tamam tamam tamam.
bak aşağıda aşağıda bekliyor.
Öldürürüm. Bin bin bin, polis aracına bin.
Öleceğim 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 öleceğim. İniyorum İniyorum.
Polis aracına bin.
Ya başlayacağım polis arabasına, dişsiz lan bu.
Bin. Bin. Şu an istesen de bak inemezsin, kurtulamazsın. Ahmet bak hala bir şey yok. Beyler çabuk hapishaneyi açın. Çabuk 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 çabuk. Bak bak. Şüpheli yaparken öldü. Beyler şüpheli öldü. Ahmet usulca bekle burada, usulca hemen açıyorum burayı. Hiç merak etme. Senin evin, senin yuvan burası, tamam mı?
Buraya yap.
Her şeyi anlatacaksın bana, tamam mı? Merak etme, acelemiz yok.
Yo.
Lan ne yo oğlum, ne yo lan?
Yapıyor.
Mecbur mecbur mecbur.
Aa, tamam oğlum.
Zorundasın. Bak sana bir istek.
Demedik bak, sana emir verdim az önce.
Beyler.
Evet Ahmet, açıldı burası, şimdi gidiyoruz.
Öyle mi? Hadi görüşürüz.
Ne oluyor lan?
Lan nereye gitti?
Beyler görünmezlik iksiri.
Lan.
Bir dakika.
Lan.
Hayır hayır hayır, çekilin çekilin, ok atıyorum.
Asansör çekti.
Ok, ah, piveye vurdum.
Lan nerede?
Nerede lan bu?
Durma.
Dur beyler çekilin, her tarafı ateş ediyor.
Vur vur vur.
Aa.
Aha.
Ah ah öldü lan. Ahmet sakın hareket etme, dur dur.
Tamam lan.
Dur kafanda ok var, bekle bekle. Dur seni öldürmek istemem. Dur dur hareket etme.
Tamam lan.
Hareket etme, aşağı gideceğiz, bekle.
Beyler asansörü aşağı indirin.
İndirdim.
Oo.
Bak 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 Ahmet. Oğlum sen kendini ne sanıyorsun?
Bak kaçıyor. Yine kaçıyor.
Dur oğlum ok var, bak bak şurada gözüküyor. Al lan, al bir tane daha ok. Gel lan buraya, al lan.
Ah tamam.
Gözüküyorsun lan. Bekle sana süt vereceğim.
Dur, süt de yok ya, dur.
Ahmet geç lan şuraya. Bu nasıl bir büyü bilmiyorum ama geç hadi geç.
Oğlum.
Geçsene.
Dur lan.
Geç lan geç. Allah Allah, kötüye hiçbir şey olmaz. Vurma lan bana.
Ah.
Bana vurma. Oğlum şu görmezliğini geçirt lan, göremiyoruz seni zaten.
Tamam lan. Oğlum geçmiyor bu. Ejderha kadim ejderha kitabıyla yaptım. Kopyaladım. Kopyala.
Ne?
Kadim Ejderha kitabını mı kopyaladın?
He.
He, söylemeyecektim ben.
Ahmet, Ahmet suç üstüne suç işledin. Hapishaneden kaçtın.
Oğlum.
Kutsal kitabı kopyaladın.
Ben kaçmadım.
Oğlum suç üstüne suç.
Kaçırıldım.
Sen şu anda var ya tam bir suçlusun. Dur, senin GBT'n şişti artık.
Ah! Vurma oğlum, vurma.
Bekle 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 bekle.
Öleceğim.
Yap lan yolunu. Yap yap. Senin eşyalarını da attıracağım ben. Sen hiç merak etme. Yap.
Tamam lan.
Baba baba şunun tipine bakın. Kızılderili gibi bir şey. Yürü lan yürü, vurma lan bana.
Ah ah.
Bana vurma. Evet arkadaşlar, ekranda görmüş olduğunuz üzere Ahmet'in şu anda hiçbir eşyası yok arkadaşlar. Ve tahmin edeyim Ahmet şu anda 4,5 kalbim var, doğru mu?
Doğru da nereden bildin?
Neyse. Sen oraları karıştırma da Ahmet. Görünmezliğin de bitiyor oğlum artık. Burada çürüyeceksin lan. Göstermeyeceğiz sana merhamet ve
Kıyamet. Hadi bakalım.
Gel lan buraya.
Ba lava atlıyor bir de, manyak ya.
Öldü la gene.
Vallahi arkadaşlar. Aha, görünmezliği de gitti. Ölünce görünmezliği de gidiyor arkadaşlar. Beyler ikiniz de buradasınız, tamam mı? İkiniz de burada nöbet tutacaksınız deli gibi.
Tamam. Tamam komutanım.
Adem beni kurtaracak oğlum.
Hadi bakalım. Bayağı kurtarır, tamam mı? Bir dakika beyler.
Aynen ok attın ha.
Şuna bir vurayım, ondan sonra gidelim buradan. Lan vuramadım.
<chuckles>
Hadi yürü git be. Hadi beyler gidelim. Hadi hayırlı nöbetler beyler. Hayırlı nöbetler. Hadi bay bay.
Eyvallah komutanım.
Eyvallah eyvallah, görüşürüz.
Vallahi billahi arkadaşlar bu sefer hiçbir şey olmayacak lan. Ahmet kaçamayacak, cezasını çekecek arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yok böyle bir şey ya. O kadar hapishane yaptık yerin 7 kat dibine ve
Adem Paşa'mız gelecek.
bir mahkumu kaçıracak. Ulan bekle sen Adem. Sen de hapishaneyi boylayacaksın, hiç merak etme. Harbi Adem nerede lan? Vallahi arkadaşlar çok garip ya. Çok garip bir çocuk olmaya başladı bu da. Hadi hayırlısı. Neyse. Şimdi bugün ne yapacağız diye sorarsanız arkadaşlar, bugün hamsi dükkanı açıyoruz arkadaşlar. Balık dükkanı açacağız ve böyle restoran gibi olacak. Hem ejderhalarımızı besleyebileceğiz arkadaşlar, hem böyle biz besleneceğiz. Çok güzel bir restoran açacağız bu videoda. Neyse.
Başkanım, başkanım.
Lan Pive ne oldu?
Merhaba, bir şey danışacaktım. Sizden bir şey için izin istiyorum.
Aa, buyur bakalım.
Başkanım ben banka açmak istiyorum, banka.
Banka.
Evet, şehrimizin bir bankaya ihtiyaç yok mu sizce de?
Çok doğru konuşuyorsun Pive ama ve lakin bu bankanın sorumluluğunu üstleniyor musun?
Yani benden para çalacak kişi daha yani görmedim, tanımadım.
Allah Allah.
Evet. Bence
Peki ya çalınırsa o paralar, bunun garantisi ne?
garantisi benim işte, Allah Allah.
Tamam lan, aç aç, destekliyorum seni.
Her türlü güvenlik önlemlerini de ben yapacağım lan. Hadi bakalım.
İşte bu be başkanım, büyük başkansınız Allah. Verin elinizi öpeyim ben.
Teşekkürler teşekkürler.
Muah. Tamam tamam be, öf.
Yürü git.
Allah Allah.
Şuna bak ya.
Aa vallahi arkadaşlar banka bu arada çok mantıklı lan.
Hadi Pive de bankasını açsın, ben de gideyim bir balıkçı dükkanı açayım. Vallahi arkadaşlar bu Ejderha Adası <laughs> bir şekilde gelişiyor ya. Fark ettiniz değil mi? Hani kaoslar, olaylar oluyor ama bir şekilde ne yapıp ne edip yolunu buluyor gerçekten. Neyse hadi bakalım arkadaşlar. O zaman balıkçı dükkanını yapıp geliyorum. Sonra görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, bir haftanın ardından sonunda balıkçı restorantım bitti. Çok güzel oldu balıkçı dükkanım. Ve arkadaşlar bakın size şöyle göstermek istiyorum. Şöyle iskele sistemi kurdum. Denizin dibine kadar uzanan iskeleler var. Ve üstte de deniz manzaralı çok güzel bir balık restorantımız var arkadaşlar. Hemen şuradan şöyle ilerleyelim. Var ya, bir haftadır aralıksız çalışıyorum resmen. Şimdi şöyle arkadaşlar kapıyı açıyorum ve yukarıda kalpli tuzak kapıları bizi karşılıyor. Burada da mutfağımız var ve burada da yemeğimiz falan yiyebiliyoruz arkadaşlar. Cillop gibi oturuyoruz ve burada da deniz manzaramız var arkadaşlar. Sizce nasıl olmuş? Çok güzel olmamış mı? Gerçekten hani yaptım mı yapıyorum ya. Neyse, şimdi buraya arkadaşlar şöyle hemen yazalım. Tarihimizi atıyoruz. 03-11-2024. Evet, balık dükkanı afiyetler olsun EmirhanCTN yazdım. Bir de tarihi de attım arkadaşlar, kuruluş tarihi. Şöyle parlattık burayı ve şöyle açık mavi mi yapsak arkadaşlar, yoksa mavi mi yapsak? Oğlum bu da bir garip oldu. Dur, açık mavi yapacağım. Evet, bir tane daha boya aldım arkadaşlar ve tamamdır. Çok güzel oldu. Şimdi buraya da arkadaşlar şöyle kapalı yazıyoruz. Bakın anlayacaksınız birazdan ne demek istediğimi. Kapalı ve şöyle açık yapıyoruz arkadaşlar. Şunları da hemen parlatacağız. Şimdi şunu şöyle yaptık. Bunu da böyle yaptık arkadaşlar. Açık kapalı yazıyor görmüş olduğunuz gibi. Ve buraya da arkadaşlar şalter koydum. Balıkçı dükkanımız an itibariyle artık açıktır. Kapalı olduğu zaman da böyle yapacağım arkadaşlar. Böylece anlaşılacak açık mı kapalı mı diye. Vallahi süper oldu arkadaşlar. İnanılmaz be. Çok iyi arkadaşlar.
Emirhan!
Emirhan, Emirhan.
Ha, ne oldu?
Bankayı bitirdik oğlum, görmek ister misin?
Bankayı bitirdin oğlum.
Tabii ki de isterim. Acil işte bu. Oğlum yemin ederim arkadaşlar, ejderha adamız şu anda genişliyor ya resmen.
Hadi hadi.
Vallahi gelişmeye başladık. Kentsel dönüşüme girdik. Ahmet'i attık ya hapishaneye. Kentsel dönüşüme girdik ya.
Harbi be.
Şimdi
Şöyle bakalım bakalım. Ha.
Nasıl? Beğendin mi?
Güzel değil mi?
çok güzel, çok güzel. Burası neresi? Vay. <coughs> Burası da bekleme alanı. <coughs> Öldüm oğlum, çok şaşırttınız lan beni. Oha.
Baya güzel değil mi?
Ya.
Bir dakika, şuradan karşıya nasıl geçiyoruz? Açın kapıyı. Aç kapıyı gardiyan. Ha şöyle ya, başkanınıza şöyle bir kapı açın ya.
Buyurun buyurun başkanım.
Vallahi pek güzel olmuş. Nasıl bilgisayar lan?
Ne var oğlum, mis gibi bilgisayar işte.
Ekran kömür lan bu.
Beğenemedin mi? Bak bu da mouse.
Evet, bu da mouse bak. Tıklıyorum bak hop.
Bu ne oğlum, neyse orası kalsın. Burayı da açın. Bura nere lan? Kır lan şurayı, bu ne? Ha, burası kasa arkadaşlar. Tüm paralar, rezervler burada saklanacak. Yoksa buraya kadim ejderha kitabı bu mu gelecek?
Evet.
Oğlum ben bunu bu arada, ben bu bankaya elimi kolumu sallaya sallaya girebilirim beyler. Kusura bakmayın ama bakın şurada bir kapı var. Bunu kırıyorum ve aha da buradayız. Bu ne oğlum?
Oğlum bunun güvenliğini
Burayı daha güçlendiririz ya.
Dur dur dur.
de senden sorulur.
Bunu nasıl yapacağız biliyor musun? Aynen. Bunun güvenliğini ben sonraki videoda halledeceğim arkadaşlar. Buraya lazerler falan ekleyeceğim. Neler neler yapacağım burayı, hiç merak etmeyin. Sonraki videoda ayarlayacağız.
Ah!
Ne oldu?
Güvenlik demişken çok çok önemli bir noktaya,
Benim de aklıma bir şey geldi.
Parmak bastınız beyler.
Ahmet'i neden yalnız bıraktınız?
<chuckles>
Aa,
Ne?
Sana.
Oğlum.
Allah belanı, koşun koşun koş koşun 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 vallahi.
Bir gün lan. Alt tarafı bir gün geldik ya buraya.
Bık.
Bıktım sizden de bir günü o bir günde var ya neler neler yapar, Allah belanızı versin be.
Oğlum ne yapalım vampir be. Senin yüzünden oğlum hepsi.
Bitti. Kaçtı.
Ulan ben banka yapacaktım.
Kaçtı çocuk.
Sen niye durmuyorsun ki?
Çocuk kaçtı. Ayı çekil lan, çekil.
Yardım ettim sana.
Önümden çekil ulan. Bir dakika. Ama Ahmet. Ahmet ne olur kaçma Ahmet. <laughs> Ha, vallahi uğraşacağız arkadaşlar. Artık o banka bu arada artık paramızı falan koyamayız oraya. Hırsızlar var çünkü artık etrafımızda. Allah belanı versin.
Ben değil oğlum, ben banka yapıyordum ya. Hep Tegza'nın suçu, Tegza'nın yüzünden.
Pive suçlu.
Bıktım sizden bıktım.
Yardım istedi benden.
Size güvenen aklıma tüküreyim ben zaten. Ben size güvenerek çok büyük bir hata yaptım ya. Allah Allah Allah. Lütfen sen aklıma geleni başıma getirme. Allah. Ahmet.
Vallahi ben de iyiyim. Eyvallah.
Bu da delirdi beyler.
Lan düşmanlar gelmiş.
Kimler gelmiş?
Düşman. Düşman kanka koş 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 koş.
Oğlum ne oluyor?
Oh, kanka. Kanka düşmanlar
Tamam tamam.
Ne oluyor lan?
gelmiş kanka.
Kankan kim senin? Kankan çakıl mı? Taş mı? Ne?
Ya git düşman pu.
Ne diyor oğlum bu?
Lan Tegza pive nerede?
Kanka.
Yine lava düştü herhalde bu enayi ya. Ya Ahmet.
Kanka.
Ahmet hadi çık, çıkış vaktin.
Kimsin?
Müjdemi isterim. Yok ya, çıkartmayacağım seni, bay bay. Hadi beyler gidiyoruz.
Da düzeldim.
O lan pive sen ne ara geldin? Öcü gibi bir şeysin ha. Vallahi korkmaya başladım seninle.
Oğlum arkana döndüğünde ben...
Düzeldim düzeldim.
Düzeldin mi düzelmedin mi? Ona göre gideceğiz.
Düzeldim düzeldim.
Tamam. Sakin ol, sakin ol.
Kanka kanka.
<laughs> Vallahi delirdi arkadaşlar.
Ne oluyor oğlum, delirmiş.
Oğlum yazık lan bunun. Beyler bak şu hapishane sürelerini biraz kısaltsak mı, ne yapsak?
Kanka
İyi
Bence de.
kanka
ya böyle.
Harbi.
kanka zarar vermez değil mi?
Gel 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 hadi gel.
<chuckles>
Tamam tamam, sakin sakin, gel gel gel.
Kanka arkamdan kanka.
Kankan kim? Kankan kim? Hadi geç, geç.
Kanka kankama dokunma bak.
Geç. <laughs> Oğlum tamam tamam, gel gel.
Hayalet de kanka olmuş herhalde.
Gel al eşyalarını buradan al.
Kankam da gelsin dur.
Tamam tamam o da geldi. Ha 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 kankan da geldi, al.
Kanka kankama dokunma.
Dur dur dur, kankan senin orada orada. Yanında senin yanında. Görüyor musun kankanı?
Kanka gel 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 kanka.
Lan kapıyı açın beyler, kapıyı açın, kapı.
Tamam tamam dur açma.
Kanka.
Aa, oğlum bak başkanı suikasttan bir daha atarım ben seni Ahmet. Düzel lan. Köpek gibi bir şey olmuş ya, tövbe estağfurullah. Geç hadi geç. Dur dur, sakin sakin sakin, dur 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 dur.
Kanka gel gel. Dur dur. Kankam gelecek dur.
Hadi bakalım gidiyoruz.
Kanka Kanka dur dur kanka.
Ahmet.
Tamam. Ha.
Ne kankaymış anlamadım ki ya vallahi.
Sakin ol.
Yettim Ahmet'im yettim. Oğlum bir haftadır ne yapıyorsun sen orada, geliyorum geliyorum.
Adem.
Kanka.
Çıkar şu şeyi.
Beyler.
Oğlum
O neydi lan?
Lan bir dakika.
Adem, ben Adem'i mi duydum?
Beyler koşun koşun, yakalayacağız.
Kaç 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 kaç.
Koşun koşun koş. Gel lan buraya.
Gel gel gel.
Adem Adem gel buraya Adem. Adem bekle.
Kesin lan sesinizi.
Bak yemin ederim bak cezanı sıfıra çekeriz. Cezanı sıfıra çekeceğiz.
Kanka gel gel gel.
Dur dur dur.
Lan Pive sen ışık.
Ne?
Ölmüş bir be. <laughs> Yine lava düşmüş.
Oğlum sen ne manyak bir şey çıktın.
Tam söyle.
Adem bir şartla cezanı sıfıra indiririz.
Heh.
Bak her şeyi unuturuz. Bak dur. Ne yapıyorsun oğlum manyak
Ne yapıyorsun lan?
Ne oluyor lan?
herif. Bak bir şartla bankaya ödeme yapacaksın.
Başka bir şart var mı?
Hayır, başka hiçbir şart yok.
Oradalar kanka.
Tamam al.
Bu ne? Bankaya 64 elmas borcum var Adem. Ya şimdi ödersin ya da Hapishaneye boylarsın.
Tamam bekleyin. Bekle.
Aa kanka o ne?
Bekle oğlum, çocuk delirdi delirdi. Ahmet'in haline bak kanka, dip dip dur lan, dur lan, dur.
Ben kaçırdım onu, siz geri aldınız elimden.
Dur.
Tabi gelir tabi.
Oğlum cezasını çekecek, o suçluydu bir kere. Şimdi cezasını çekti. Ver ödemeyi yap.
Kanka takip et.
Ya da değil. Tamam veriyorum ya.
Takip et, takip et.
Ah.
Evet, 64 elmas eksiksiz beyler. Hepinizin gözü önü.
Başkanım yalnız bu dolandırıcı çıktı, 63 verdi.
Yemin et.
Yo yo.
Vallahi.
Ver.
Al atayım. Bak 63.
Bir elmas daha ver.
Aa,
Heh.
Tamam tamam, sakin. Şu anda iyiyiz. Ademcim tebrikler. Artık Ejderha Adası'nda hiçbir suçun kalmadı. Artık özgürce takılabilirsin.
Sicilime işlemedi mi?
Aha.
Kanka yok.
Artık GBT kaydın temizlenmiştir. Hadi bakalım. Ahmet de tertemiz bir insan. Artık sen de tertemizsin. Ne yaparsanız yapın. Allah belanızı ya.
Şunu yapsam, şunu yapsam, şunu yapsam ne olur?
Bu ne ya?
Bunu yapma. Çevreyi rahatsız ediyorsun şu an. Çevreyi kirletiyorsun.
<laughs>
<laughs> Vallahi delirdi.
Kanka ok atıyorum.
Ahmet neredesin kanka? Kanka.
Ahmet'i düşüreceğim.
Yukarıdan ok atıyor ya.
Kanka atıyorum, ok atıyorum. Aa, kanka.
Aha dur dur dur.
<laughs>
Orada mı?
Dur kanka, dur dur.
Yok böyle bir şey ya. Ben arkadaşlar bir gideyim.
Kadim Ejderha kitabını alayım. Ne oluyor oğlum, ne oluyor?
Kanka, kanka kaçıyorum kanka.
Çek.
Gel gel gel, emelci yap.
Vallahi arkadaşlar pive bir yürü git.
Ben şunun bir işine bakayım ya.
Gidin artık, tamam, herkes evli evine köylü köyüne, ne yaparsanız yapın ya.
Kanka takip ediyor.
Kanka kanka kanka.
Oh be. Nasıl bir gündü arkadaşlar.
Öldürürüm.
Bir dakika, şöyle yasayı alayım. Kadim Ejderha kitabını da alayım. Artık yasaları koymaya başlayabilirim. Sonraki videoda arkadaşlar ben video dışında yasaları falan da yazacağım. Hiç merak etmeyin. Var ya, çok güzel olacak. O zaman arkadaşlar bu videomuzun burada sonuna geliyoruz. Bu videoda çok güzel şeyler yap bence. Suçlular artık suçlarını, cezasını çekti. Suçlarının bedelini ödedi. Güzel bir bankamız oldu. Güzel bir balık dükkanımız, restorantımız oldu, karnımızı doyurabileceğimiz. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Kanka.
Sonraki Ejderha Adası videolarında görüşmek üzere diyorum. Sağ ve solunuzdan çıkan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. Değil mi kanka? Değil mi kanka?
Kanka kanka.
O zaman arkadaşlar Cerenimo.